Riki tek top. Ceza sahası içi gol pozisyonu. Deportivo golü attı. Los Turcos bir sıfır öne geçiyor. Riki'nin golü. Ronaldo. Ronaldo ters köşe. Real Madrid Bernabeu'da beraberlik golünü atıyor Ronaldo. Modric nefis bir pas. Di Maria. Di Maria gol oldu. Gol oldu. Real Madrid iki bir öne geçti. Di Maria. Gol pozisyonu. Aranzubia, Ronaldo. Ronaldo. Bir gol daha Ronaldo. Ramos, Aranzubia, Ronaldo. Alonso, Pepe'ye doğru gol. Pepe dört bir. Alonso, Pepe, Aranzubia hiçbir şey yapamıyor. Kaka. Elle oynama, penaltı. Pozisyon. Ronaldo. Hat-trick, beş bir. Real Madrid beş bir kazanıyor.